Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta on saniye versus bir saat roller coaster yapı kapışması yapıyoruz ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet, nasılsın?
Buldum.
Hoş geldin. Şimdi Ahmet, hangi tarafı seçmek istiyorsun demeyeceğim, ben direkt bu tarafı seçeceğim. Canım istedi. <laughs>
O taraf benim.
Tamam geç. Şaka yaptım lan, korkmuyorum senden. Git lan, git git.
Şimdi.
Heh, söyle söyle.
Bak korkuyor musun? Tamam.
Tamam, başlayabiliriz o zaman arkadaşlar. Şöyle bir alarm kurmak istiyorum hemen. Aç kronometreyi. O zaman üçten geri sayıyorum. üç, iki, bir. Başlattım başlattım başlattım.
Allah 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 Allah.
Başlattım. Tamam.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Şuradan.
Oğlum çok zor.
Tamam, bitti. Devam et.
Lan bu ne?
Bitti. <laughs> Hadi bak, birkaç salise veriyorum çünkü biraz erken bitirmişim, tamam mı?
Dur hadi. Dur dur dur. Şunu şunu koyayım şunu.
Sana kırk salise veriyorum. Yaparsın hadi. üç, iki, bir. Bitti. Tamam, bu kadar. Koyma koyma.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam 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 ama <unintelligible> Dene.
Tamam, ilk önce sen yeri bir deneyelim. Tamam, oturduk buraya. Ters yapmışım bu arada. Allah Allah.
Tamam tamam gider.
Bu ne ya?
Gider. Bak.
Bu ne ya? Gel ya benim yanıma gel.
Bir.
Benim yerim daha iyi seninkinden.
Heh, tamam.
Baksana şuna.
Oo.
Şuna bak ya. Bak şimdi.
Deniyorum.
Şuradan bas. Allah.
Mesela.
Basıyoruz. E iç içe girdin sen.
Tamam bastım.
Gel gel tekrar tekrar.
Tamam.
Bas. Sonra şuna basacağım. Hadi görüşürüz. Oo, çok iyi çok iyi. Ya, çok güzel yapmamışım.
Oğlum güzel lan, güzel gidiyor gidiyor.
Tabii oğlum.
Güzel yaptın.
Arkadaşlar bu arada siz de puanlayabilirsiniz. Yani mesela Ahmet'inki daha güzel olmuş. Ona dokuz puan, yedi puan verebilirsiniz. O şekilde yorumlara yazabilirsiniz.
Tamam o zaman hadi hadi devam devam devam.
Yok, sana ben o kadar puan vermem. <laughs> Tamam, şimdi Ahmet kendi yerini kır bakalım. O zaman bir dakikalığa geçebiliriz değil mi?
Geçeriz.
Tamam, o zaman bir dakikalık sayıcımızı başlatıyorum.
Tamamdır.
üç, iki, bir ve başlattım. Başlattım vallahi başlattım. Şimdi şuradan şu şekilde getireceğim arkadaşlar.
Allah!
Hızlı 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 hızlı, çok hızlı olmam lazım. Şimdi şuradan yukarı doğru çıkartayım biraz. Sonra bir anda aşağı düşsün. Çıkartamadım tam. Şöyle çıksın.
<unintelligible>
Şuradan şöyle gitsin. Allah, tamam, güzel. Şuna bir tane şöyle bir basayım arkadaşlar. Ama şunu kırmam lazım maalesef. Şimdi şuradan bariyer koyalım. Bakın otuz saniye kaldı. otuz saniye. Şimdi şuradan şu şekilde şöyle bir dönemeç bir şeyler ekleyelim arkadaşlar bir de. Hop şöyle gayet güzel oluyor benim yer ya.
Oğlum benim yer daha güzel oluyor bir kere.
Ya bir ses be, Allah Allah. Sen yani nasıl daha güzel olabilir?
Ne diyorsun oğlum? Oğlum benim yer var ya hepten daha iyi.
Şöyle bir şeyler yapalım. Biraz bir hızlandıralım.
<unintelligible>
on saniye, on saniye, on saniye kaldı. Şunu koy, şunu koy. beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Bitti. Benim yer bitti arkadaşlar. Ahmet'in yeri de bitmiş. Ya Ahmet bu sefer güzel olmuş gibi.
Oldu oldu.
Bir saniye hemen sabah yapıyorum arkadaşlar. Heh tamam. Şimdi şöyle Ahmet'in yerine başlarsak gayet güzel gözüküyor.
Tamam.
Koy bakalım, çağır bakalım şunu.
Tak yapıyoruz ve seni uğurluyorum.
Hadi hadi al. Heh tamam tamam. Allah çok iyi çok iyi. Benimki de biraz benzemiş ama tamam. Güzel, ben bir daha bir dakikalıkta olduğumuz için ben fazla puan vermek istemiyorum ama bir dakikalığa göre bence bir yedi puanı var.
Oğlum roller coaster lan. Dur dur ben de deneyeyim, ben de deneyeyim.
yedi puan var bir dakikalığa göre.
Kendime bir kendime bir şey yapayım.
Lan ters gidiyor, ters.
Hu lan lan ters olsun olsun olsun.
Neyse gel şimdi benim yerime bakalım. Benim yerim seninkinden daha güzel oldu ama daha uzun. Gel sen bitirdin, ben yirmi saniye falan daha yaptım, daha güzel oldu o yüzden.
Hadi lan.
Bin bakayım, bin.
Tamam. Heh.
Şimdi bastım.
Tak.
Hadi git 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 git. Eh tamam.
Dındırı dındırı dındırı. Var ya ben on dakikalıkta korkulu yapacağım.
Uy düştü.
Korkulu roller coaster.
Uy çok iyi fikirmiş lan, ben de yapacağım. <laughs> Benim ben kendime dokuz puan verirdim bir dakikalığa göre.
Güzel güzel. Beğendim. Lan Adem videomuzu videomuzu sabote etmeye Çalışan burada insanlar var.
Ben sana yedi puan verdim. Bu ne? Bu ne? Patlat. Patlat. İnsan değil bunlar.
Wow.
Öldür hepsini. Tamam. O zaman Ahmet diğer etapımıza geçebiliriz yani on dakikalığa.
Bir tane daha var burada, maskeli bir şey var.
Şöyle biz bir kendi yerlerimizi kıralım.
Bir tane daha.
Bu, şu, bu sefer uzun sürecek çünkü bayağı şey yaptığımız için. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. O zaman yavaştan diğer etapımıza geçebiliriz. O zaman üç, iki, dur ben kendi yerime geçmedim. <laughs> Kendi yerime geçmeyi unuttum.
Hadi.
üç, iki, bir ve başlattım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu sefer meşe bloklarından yapacağım.
Hadi bakayım.
Aklımda çok güzel bir fikir var çünkü. Şuradan şunları kaldıralım. Tamam. Rayımızı da alalım. Bu şekilde olacak.
Adem kaç dakika yapıyorduk ya şu an? on dakika mı yapıyorduk?
Kaç dakika? on dakika, on dakika aynen. Şimdi şu şekilde şeyler yapacağım arkadaşlar. Bu daha çok gerçek hayattaki roller coaster'lara benzeyecek. Yani hız trenlerine gayet güzel olacak. Hadi bakalım şunları koyalım. Tamam, şu an gayet güzel oluyor benim yerim. Güzel güzel. Bloklarımızı, meşe bloklarımızı koyalım. Şimdi buradan bir tane aşağı düşüş yeri yapalım. Şu şekilde. Hop tamamdır. Buradan yukarı çıkartalım gene. Aha, aklıma bir şey geldi, onu yapacağım. Çok güzel de olacaktır. Şuradan çıkartalım arkadaşlar yukarı doğru. Ben gerçekçi roller coaster yapacağım. Sen de korku roller coaster yapacaksın. Benim roller coaster'ım bayağı uzun olacak bu arada. Yani on dakikalığa göre bayağı uzun olacak.
Benim de çok <unintelligible> Benimki kısa ve korkunç.
Seninki korkunç, evet. Kısa ve korkunç. Kısaysa eksi puan ama. Kısaysa olmaz.
Ama korkunç. Senin gibi boş tema değilim ben he.
Tam kısaysa olmaz. Kısaysa olmaz. Hayır, kısaysa olmaz. Daha, hayır, kısaysa olmaz.
Hayır olacak.
Olmaz. Hayır.
Oğlum ne diyor?
Hayır.
Döverim ben seni.
Gelirim oraya.
Hadi gel.
Neyse bir şey demeyeceğim ya, Allah Allah. Tamam şimdi arkadaşlar şöyle biz kendi yerimizi yapmaya devam edebiliriz. Ahmet orada kendi kendine bir şeyler yapsın dinsin böyle. Tamam, gayet güzel oluyor ya benim yerim. Ama burayı bir saniye şu blokları koyayım da çünkü yanlış bir şey yaptıysam sıkıntı olmasın. Aha, yanlış bir şey yapmışım galiba, bir saniye. Şöyle yapacağız, tamam. Böyle oldu. Heh, çok güzel oldu ha. Harbiden vallahi çok güzel oldu. Şimdi şu altlara da destek bloklarımızı koyalım da. Şurası sıkıntı oldu, şurayı kaldıralım. Kafamız çarpmasın. Tamam. Buradan da düşsün arkadaşlar ya da üç yüz altmış derece dönsün. Şöyle ya da yüz seksen derece dönsün şu şekilde. Hop tamam.
Çok güzel oluyor oğlum.
Ta, sen güzel olsun abi, sen bekle bekle. Ben ne yapacağım biliyor musun? Çok güzel şeyler yapacağım kendi yerime. Senin yerine çok güzel şeyler yapacağım.
Ne?
Ee, ne oldu?
Ne diyorsun oğlum?
Bir şey demedim.
Ya.
Bir şey demedim. Hayır.
Senin yere de çok güzel şeyler falan yapacağım derken hayırdır kardeş?
Bir şey demedim ya. Allah Allah.
Neyse.
Ay, hasta mısın nesin ya? Deli.
Ben size, ben sana göstereceğim hastayı.
Göreceğiz göreceğiz.
Seni korkudan hasta edeceğim.
He öyle mi? Göreceğiz. Bekle sen.
Öyle oğlum öyle.
Zaten sinir hastası. Neyse şaka yapıyorum. <laughs> Şimdi şu şekilde şuradan bir atlama yeri yapsak. Bu arada üç dakika olmuş bile Ahmet. Tamam şuradan bir düşüş yeri yapalım.
Oo zaman çok hızlı geçiyor ya.
Hop tamamdır. Aa, aklıma bir fikir geldi. Tamam arkadaşlar ben bir o fikrimi yapayım geleyim. Arkadaşlar tamam burayı kopyaladım. Şu an var ya aynalama sistemiyle burayı bitirmiş bulunmaktayım. dört dakikamız geçti. Ahmet hala yapıyor tabii ki.
Devam ki.
Şimdi raylarımızı da yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ahmet büyük ihtimal bitiremeyecek. Ve bu benim için çok büyük bir avantaj.
Ben bitireceğim oğlum.
Abi sus be, sen sen neyi bitirebildin ya bu zamana kadar?
Çok mükemmel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Ben her şeyi bitirdim oğlum.
Geleceğiz geleceğiz. Göreceğiz, sen bekle. Benim yer mükemmel oluyor, mükemmel. Sen benim bana karşı koyabileceğini zannediyor arkadaşlar ya. Tamam şimdi şuraya güçlendirici raylarımızı koymaya devam edelim, yoksa burada yavaşlar ve geriye doğru düşmeye başlarız. Sıkıntı o yüzden. Tamam şimdi şuralara da koyalım biraz. Burada olmasın, burada biraz yavaşlasın, sonra hop diye şuradan düşsün. Tamamdır. Buradan da şu şekilde gitse.
Evet, e, evet sıkıntımız var arkadaşlar. Şuradan şöyle indirmemiz lazım burayı, yoksa olmayacak. Tamam, daha güzel gözüktü ya. Hepten burayla aynı olmamış oldu da. Neyse bir şey olmaz ya, yapacak bir şey yok. Tamam, şimdi buraları kırdık arkadaşlar. Güzel. Şimdi burada atladı desek buraya gelebiliyor mu la? Buraya gelebiliyordur inşallah ya. Bir saniye vagon alacağım. Bu arada beş buçuk dakika oldu Ahmet ha. Sen bitiremedin hala, bir kısmı yapıyorsun.
Yo bitti.
Nasıl bit Nasıl bitiyor?
Ya bitiyor neredeyse ya.
He tamam, tabii korktum bir an ya. Buraya düşebiliyoruz ya. Burası yeter bence de. Yok yok yetmez. Şöyle yapalım. Arkaya da bir tane şöyle çit koyalım. Çit iyidir. Sonra buradan da güçlendirilmiş raylarımızı basalım. Bas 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 bas. Sonra buradan inanılmaz bir hızla düşsün aşağı doğru. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan indirebiliriz buradaki raylarımızı ve sonrasında yerimizi bitirebiliriz. Ahmet de belki trollerim ya. Ya da yok ya, trollemeyeceğim Ahmet'i. Buradan bir üste çıkma yeri yapacağım. Çünkü burası da gene aynı şekilde olmuş. Tamam. Bunları koyduk. Şöyle yukarıya doğru çıkartalım. Buralarda güçlendirilmiş raylarımızı yerleştirelim. Tamamdır, süper. Ahmet sabah yap lan. <laughs> Allah Allah. Boş boş duruyorum hadi.
Ne?
Sabah yap, sabah sabah.
Sabah mı yapayım tabii oğlum.
Şimdi şuradan şu şekilde.
Sen yeter ki iste ya.
Ya, ne yaptın lan? Ya oğlum bak, beni korkutmaya çalışıyorsun, korkmayacağım bak. Sabah yap dedin değil mi ben sana? Bak döverim bak, gelirim patlatırım, nükleer bomba atarım.
Sabah yaptı.
Nükleer bomba atarım. Aferin aferin. Tamam. Şimdi, bak ne yapıyorsun? Allah Allah ya.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar bir deneme yapabiliriz. Şu anda üç dakikamız var. Hoppala, tamamdır. Gayet güzel ya. Allah çok güzel yapmışım yemin ederim. Hop buradan düşüyoruz. Buradan yukarı doğru. Buradan da aşağı doğru iniyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bir garip bir şey yapmışım ama tamamdır. Burada da duruyoruz sağ salim bir şekilde.
Bitti mi süre?
Bitmedi süre. Bitecek ama az kaldı.
Ya ah ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam arkadaşlar, benim yerim bitmiş bulunmakta. Tamam, sürenin bitmesini bekleyebiliriz. O sırada belki bir şeyler eklerim buraya. Hadi görüşmek üzere. O zaman son üç, iki ve bir. Bitti Ahmet, bitti. Ko- kaldır kolları, kaldır kolları.
Kaldırdım kolları. O ne oğlum?
Gel buraya. Şimdi benim yer mükemmel oldu ya.
Bu ne?
Gel gel, ilk benim yerden başlamayacağız.
Bu ne oğlum?
Gel.
Çok kötü.
İlk benim yerden başlamayacağız, senin yerden. Gel. Çok merak ettim. Üstten şöyle bakabiliriz mi?
Benimki biraz kısa olmuş olabilir.
Kırayım mı? <laughs> Kırım.
Korkunç da değil birazcık.
Korkunç da değil birazcık. Boşa mı yaptın sen burayı yani? Allah Allah. Tamam, server'e geçtim şu şekilde.
Yo.
Tamam, buradan koyduk. Ee, içinde bir şey yok.
Bak sen gel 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 gel.
Hoppala. Şimdi buradan geçiyoruz simsiyah. Ben bir şey göremiyorum. Ben bir şey göremiyorum. E ne anladım? Ben hiçbir şey görmedim.
Bitti.
<laughs> Vallahi hiçbir şey görmedim ben.
Tamam sen bir daha git. Bir daha git.
Tamam, bir daha gideceğim, bir daha gideceğim. Eğer gene bir şey görmezsem Ahmet'in suçu demektir.
Tamam. Tamam.
Çünkü yani yanlış sistemler yapmış. Bakalım şöyle. Görmüyorum gene bir şey. Ben gene bir şey göremiyorum. Arkadaşlar siz görüyorsanız yorumlara yazabilir misiniz?
Lan oğlum buradayım, sen körsün.
Görmüyorum valla. Vallahi görmüyorum ben bir şey.
Bak. Arkana bak.
Görüyorum şu an, görüyorum da korkunç değil diye. Ben korkmadım.
Ya.
Gel benim yerime. Gel bakayım. Sen benim yerde daha çok korkarsın bu arada.
Dur. Korkmadın mı? Sen korkmadın mı?
Korkmadım. Korkmadım, hayır.
Sen korkmadıysan ben burayı niye yaptım?
Ne yaptın? Ne yaptın öyle?
<clears throat>
Yerime gel Ahmet, yapma. Yapma. Yapma.
Tamam tamam.
Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol.
Tamam.
Patlattı arkadaşlar ya. Neyse.
Tamam.
Şimdi bin bakayım. Sakin ol. Sakin ol. Bin.
Tamam.
Tamam şimdi şöyle ittiriyorum seni.
Bindim.
Tamam git git. Allah Allah.
Hadi bakalım yolculuğumuza ço ne oluyor lan?
Hoppala.
Oh!
Şimdi yukarı doğru çıkıyorsun.
Lan!
Buradan şöyle aşağı doğru atlıyorsun.
Oh! Hayır! Oh lan!
Hop buradan şöyle.
Ne oluyor?
Ve buradan da aşağıya ve en başa gidiyorsun.
Ne oluyor? Ölüyor. La o.
Ne, nasıldı, nasıldı?
Oha. Oğlum adrenalinin patlamasını hissettim böyle.
Tabii oğlum. Şimdi bir saat diye geçebiliriz değil mi Ahmet? He? Bir saatlikte aramızda duvar çekeceğiz.
Var ya bir saatliğe değil on bin saatliğe geçelim.
Onu söyleyeyim. on bin saat diyor. Yo, abarttın sen de ya.
Sen burayı nasıl yaptın?
Ben burayı elimle yaptım, elimle.
Sen burayı nasıl yaptın? Eliminen mi yaptın?
Evet, elimle.
Eliminen mi?
Kır lan kendi yerine. Allah Allah. Ben kırmayacağım. Tamam o zaman arkadaşlar.
Tamam kırdım kırdım. Şurayı da kırayım.
Ne yapıyorsun?
Tamam kırdım.
Düzelt orayı.
Sen sevmediysen ne anlamı var?
Düzelt. Ay düzelt. Düzelt orayı. Oh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi şematiğimizi yükledim. Şematiği yapıştıracağım. He, o zaman Ahmet başlatıyorum süreyi. Başlatıyorum.
Oh.
üç, iki, bir, başlattım süreyi be.
Ah, hadi bakalım başlat.
Şimdi tamamdır. Şematiği yapıştırma arkadaşlar. Hadi inşallah düzgün bir şekilde yapıştırılır ve evet. Yes, çok güzel, çok çok güzel. Düzgün bir şekilde yapıştırmayı becerdim. Gayet güzel bir roller coaster bu arkadaşlar. Bunu kendime göre bir dizayn edeceğim. Şöyle üstüne raylarımızı falan yerleştireceğim. Sonra bitmiş olacak direkt. Ama büyük ihtimal rayları yerleştiremem. Sadece görüntü olarak kalsın bu ya. Hiç uğraşamam Allah. Biraz Ahmet trolleyeceğim. O şey yapsın da bitirsin bir Ahmet trolleyeyim. Tamam. O zaman arkadaşlar Ahmet de biraz yapsın. Ondan sonra geleyim şöyle aradan bakalım. Nerede lan? Benim yer büyük ihtimal şu an World Edit'le yaptığımı zannedecektir. Ve orada şu anda. Büyük ihtimal blok seçiyor. Tamam hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şuraları bir gör gözükmeyecek üzere bir değiştireyim de hadi bakalım. Of lan kaç saat geçti lan? Bir dakika hemen bakmam lazım. Bir saniye bir saniye bir saniye telefon açıl lan. Bir dakika. beş dakika kalmış arkadaşlar. Hemen Ahmet'e gidip trollemem lazım. Görmezlik iksirler benim. Görmezlik iksiri ver bana, görmezlik iksiri. Hop şöyle bir yığdıralım görmezlik iksirini. Şimdi Ahmet'in yanına doğru gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oy, on dakikada yapamıyor la bu. Tövbe estağfurullah. Kesin hile kullandı bu da var ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Ben de hile kullandım. Şimdi büyük ihtimal hile kullanmadı çünkü hala yapmaya devam ediyor. Tamam arkadaşlar, yavaştan şöyle bir trolle başlayabiliriz yani. Şu şekilde şuraya ilk önce T N T'mizi yapıştıralım. Bam güm bam güm. Bir tane daha gider. Bakalım bakalım, fark etmedi hala, fark etmedi yani, anlamadım.
Tamam.
Bir tane daha gider şimdi bak. Bir tane. Hadi tap bakalım. Hala fark etmedi. Fark etsene lan. <laughs> Hadi.
Oo mükemmel oluyor oğlum.
Al işte ya, fark etmiyor. Kör kör bu çocuk kör. Yanından geçiyor fark etmiyor. Neyse şurayı da bir tık patlatalım.
Dur bakalım.
Şurayı da bir tık patlatalım. Tamam.
Lan buraya ne oldu?
N- nereye ne oldu ya? Allah Allah.
Neyse ya. Bir patlatmıştır.
Allah Allah. <laughs> Oo, hala yapmaya çalışıyor bak. Şimdi diğer yerleri patladığı görecek arkadaşlar. Sonra ben burayı tekrar patlatacağım var ya. Aşırı iyi. Tamam şimdi bak burayı kırıyor ya. Mesela burada duracağım ben arkadaşlar. Sanki bug varmış gibi düşünecek. Bak koyamıyor şu an.
Lan koyamıyor.
<laughs> Çok iyi.
Devam ya devam.
Aa, çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam şimdi.
Lan bir şey beni ittiriyor.
Ne neyse ne diyor olabilir ya evet kim sence yani.
Aa, bunlar beni.
Tamam şimdi şöyle uzağa doğru gidelim, bir istasyonu şöyle bir patlatalım ya, gümletelim.
Ne oluyor ya?
Bakalım hala fark etmedi. Şöyle bir tane daha, bir tane daha bakalım.
Lan ne oluyor?
<laughs> Oo, fark etti fark etti vallahi fark etti. Biraz fark ettirmeden yapacağım, şöyle uzaktan minik minik özel önemli blokları kıracağım arkadaşlar, göremeyecek.
Bir aksilikler var. Lan, lan oğlum ne oluyor?
Hayır hayır gördü. Hay şansım arkadaşlar ya, gördü maalesef ki. Şuradaki minikleri de kıralım. Hop şurayı da.
Lan yuvarlak gitmiş.
Eee, Yuvarlak.
Yuvarlak <unintelligible> Buradan uçan adam.
Sen burayı işletemezsin oğlum. Tamam. Aha bir dakika. Bir dakikası kalmış. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Neyse. <clears throat> Ahmet. Bir dakika kalmış Ahmet. Ahmet bir dakika. Ahmet.
Ne?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Oğlum bittim lan ben.
Dur. otuz saniye kal. on beş saniye. on saniye. üç saniye. Bitti. Bitti.
Oha bitti lan. Bitti.
Bitti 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 bitti.
Ya.
Oo, bu, bu ne lan?
Ne ara bitti ya.
Bu ne lan? Bu ne Ahmet?
Nasıl bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Seni döverim he.
Lan bu ne lan? Bu ne lan? Ha, bu ne? <laughs> Benim yer gayet iyi oğlum, gel gel gel.
Olmazsa bu ne lan? Çöp yığını.
Sana bir göstereyim, ben ray yerlerini yapamadım. Sen de yapamamışsın zaten ezik.
Oğlum ben bunu bir yerde hatırlıyorum lan.
He?
Ben bu yeri bir yerden hatır... Lan.
Ney?
Ben bunu internette görmüştüm. Ulan Adem.
Ne diyorsun?
Ulan. Ben bunu internette görmüştüm.
Ne alakası var, bir dakika. Hayır.
Şimdi ben seni dondurmaz mıyım oğlum?
İfşa olduk. Hayır. Ha, hayır.
Gel buraya.
Dur, vurma bana, vurma bana arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ki bana vurursa şu anda oyun çökecek. Hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Hızlı hızlı hızlı. Aa, kaç kaç kaç.
Oğlum.
Her yeri buz yapıyor, her yeri.
Patlatırım lan burayı.
Kes lan sesini. Allah, nükleer aldı.
Aa!
Aa, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Arkadaşlar oyun çökmeden size bir veda etmek istiyorum. Eğer ki daha çok böyle video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı etmeyi unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartlara tıklayarak diğer videoma ulaşabilirsiniz. Bu arada sonraki hedefte... Aha oyun çöktü galiba. Yok, çökmemiş. Sonraki abone hedefimiz beş yüz bin abone arkadaşlar. beş yüz bin abone olduğumuzda mükemmel videolar gelmeye başlayacak. Ne oluyor oğlum, buraya kadar şok dalgası geliyor ya. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.